Peygamber Efendimiz zamanındaki müşriklerden biri çürümüş bir kemik parçasını ufalayarak toz haline getirip savuruyor ve bu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyor. Bunun üzerine ayet iniyor. Rabbimiz de ki onları ilk defa yaratan kimse yine o diriltecek buyuruyor. Kardeşlerim, bir komutan düşünün. Bir günde Türkiye'nin bütün illerinden insanlar toplayarak koca bir ordu oluşturuyor. Komutan topladığı bu askerlere eğitim yaptırdıktan sonra dinlenmeleri için mola veriyor. Askerlerin her biri farklı farklı yerlere dağılıyor. İstirahat zamanı bittikten sonra bir düdük sesiyle çağrıldığında ise bütün askerler kısa bir zamanda nizam altına giriyorlar. Şimdi soruyorum size, bu komutan orduyu ilk defa oluşturması mı daha kolaydır, yoksa istirahat için dağılmış askerleri toplaması mı daha kolaydır? İkincisi dediğinizi duyar gibiyim. Aynen öyle de Rabbimiz Teala Hazretleri dünyanın dört bir tarafından gönderdiği gıdalarla bu insan vücudunu yaratıyor. Mesela Brezilya'dan kahve, Arabistan'dan hurma, zemzem, Malatya'dan kayısı, Erzurum'dan peynir ve hakeza. Bütün bunları insanın vücut taburunda topluyor ve yıllarca beraber çalıştırıyor. Zamanı geldiğinde ise yorulan bu vücudu ölümle bir nevi istirahate çekiyor. Dinlenme zamanı bittikten sonra ise İsrafil Aleyhisselam'ın sura üflemesiyle çürümüş, dağılmış olan bütün zerrelerimiz daha önce beraber çalıştığı organlarla o ceset taburunda tekrar bir araya geliyorlar. Evet kardeşlerim, bir komutana istirahat için dağılmış askerleri toplamak nasıl son derece kolay ise aynı şekilde belli bir süreliğine kabirde misafir ettiği insanları haşir meydanında toplaması da Rabbimiz için son derece kolaydır. İşte bunun gibi misallerle haşir meselesini izah etmeye devam edeceğiz inşallah.